Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu arada Berat Kandilinizi tebrik ediyorum. Soru çözüyor idik. on birinci soruya gelmiştik. Sözcük grupları ve cümle çözümlemesi idi konumuz. Sorumuza bakıyoruz. Son gülün karşısında son bülbül ah ederken ifadesiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, ifadenin tamamı bir zarf fiil grubudur. Etmek fiildir. Ederken bundan sonra bir fiil gelmesi gerekiyor. Gelebiliyor. O halde e, zarflaştı. Kökeni fiil, zarflaştı. Zarf fiil oldu. Bu kelime kendinden öncekilerle birlikte bir grup oluşturmuş. Ne zaman, hangi durumda sorusunun cevabı bu sözcük grubunun tamamıdır. O halde bu bir gruptur. Bu ifade doğrudur. Cevabımız A şıkkı olamaz. B şıkkına bakıyoruz. İfadenin içinde belirtisiz, belirtisiz isim tamlaması vardır. Gülün karşısı, gülün karşısı. Renklendirdiğim kısımlar sırasıyla ilgi eki ve iyelik ekidir. Bir isim tamlamasında hem ilgi hem iyelik eki olduğunda biz buna belirtili isim tamlaması diyorduk. Şıkta ise bunun belirtisiz isim tamlaması olduğu söyleniyor. O halde bu şıkkımızdaki ifade yanlıştır. Doğru cevabımızı bulduk. Diğer şıklara da bakalım. İfadenin içinde bir isim ve bir fiilden oluşmuş birleşik fiil vardır. Ah isimdir. Etmek fiildir. Ah etmek, evet, burada da bir isim ve fiilden oluşmuş birleşik fiil var. Bunun da doğru olduğunu not alıyoruz. İfadenin içinde düşmüş bir ek fiil vardır. Ederken, eder ikendir. Buradaki i sesine biz ek fiil diyorduk. Bu şıkkın da doğru olduğunu not alıyoruz. İfadenin içinde belirtili isim tamlaması vardır. Gülün karşısı. Evet, belirtili isim tamlamamızı da bulduk. Böylelikle B şıkkımız doğru cevap oluyor. on ikinci soru. İyi kötü bir şeyler yaptı ifadesi ile ilgili aşağıda söylenenlerden hangisi doğrudur? A şıkkında cümlenin içinde asıl sayı sıfatı vardır diyor. Bir şey, bir şeyler. Buradaki bir belgisiz sıfattır. Belgisiz sıfattır. Asıl sayı sıfatı değildir. Asıl sayı sıfatı olması için somut sayısal bir ifadeye karşılık geliyor olması gerekirdi. Örneğin sepetten bir elma aldı dediğimizde asıl sayı sıfatını örneklik teşkil ediyordu. B şıkkında cümlenin içindeki bütün sözcükler Türkçe kökenlidir. Hatırlayalım, şey sözcüğü Arapçadan gelme idi. O halde B şıkkımızı da eliyoruz. Cümlenin içinde tekrar grubu vardır. İyi, kötü. Evet, bu bir tekrar grubu. Zıt anlamlı iki sözcükten oluşmuş. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer şıklara bakıyoruz. Cümlenin yükleminde hikaye kipi eki vardır. T, T, D, D ve benzeri ekler. İkinci Dereceden ek e, zaman eki olduğunda, yani yapıyordu'daki du gibi olduğunda hikaye kipi eki oluyordu. Fakat fiilden hemen sonra gelen birinci dereceden zaman eki olduğunda biz buna e, eskiden dili geçmiş zaman eki, şu anda da görülen geçmiş zaman eki diyoruz. O halde D şıkkımızı da eliyoruz. Cümlenin öznesi cümlede yer almaktadır. Kim iyi kötü bir şeyler yaptı? O cümlemizde yok. O halde o gizli öznedir. E şıkkını da böylelikle eliyoruz. on üçüncü soru. Usulca sıvıştı cümlesinde altı çizili sözcüğün türü aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl sıvıştı? Usulca. Nasıl sorusu isimlere cevaben verilir iken nasıl sorusunun cevabı isimlere cevap olduğunda sıfat idi. Fiillere cevap olduğunda zarf oluyordu. Burada üç şıkta da zarf var. Demek ki zarflardan hangi çeşide girdiğine bulmamızı istiyor soru. Zaman zarfı. Zaman ifadesi değil. Durum zarfı nasıl? Evet, nasıl? E, durum ifade ediyor. Öncelikle A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkı doğru diyoruz. C şıkkı azlık çokluk. Ne kadar sorusuna cevap oluyordu. Bunu da eledik. İsimleşmiş sıfat. Yaşlılara saygı göstermeliyiz. Örneğindeki gibi yaşlı insan değil de yaşlılara dediğimizde bu türden ifadelere isimleşmiş sıfat diyorduk. Sıfat fiil kökeni fiil olacaktı. Sıfatlaşmış olmalıydı. Buna da örneklik teşkil etmiyor. on dördüncü sorumuzda kim o cümlesinde altı çizili sözcüğün türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Kimin altı çizilmiş, kim sözcüğünün ekli soru zamiri. Evet, soru zamiri olduğunu gördük fakat ek göremedik. İyelikli soru zamiri neyin nesi örneğini düşünelim. Neyin nesi? O neyin nesidir kullanımındaki ın, ı yani ilgi ve iyelik ekimiz burada var. Buradaki nesinden sonra gelen i iyelik yani nesi kısmı iyelikli soru zamirine örnek oluyordu. C şıkkına bakıyoruz. Yalın soru zamiri. Evet, kimden sonra ek gelmemiş. Soru zam zarfı, soru zarfları fiillerden veya cümle ögesi olarak incelediğimizde yüklemlerden önce geliyordu. Bu da olamaz. Soru sıfatı isimlerden önce gelir ve isimleri niteler. Burada niteleme yok. O halde doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. on beşinci soruda sessiz bir çakal gibi başını ileri uzattı cümlesinde altı çizili sözcüğün türü aşağıdakilerden hangisidir denmekte. İleri sözcüğünün altı çizilmiş, ileri uzattı. İleriden sonra bir fiil, aynı zamanda bu fiil cümlenin yüklemini oluşturuyor. Yüklemi niteleyen veya fiilleri niteleyen sözcüklere biz sözcük konusu olarak baktığımızda zarf, cümlenin ögesi olarak baktığımızda Ise zarf tümleci diyor idik. A şıkkı bu durumda olamaz. B şıkkında sıfat deniyor. Sıfatlar isimleri nitelerdi. Durum zarfı nasıl sorusuna cevap idi. Az önceki soruda da gördük. O da olmaz. Yer yön zarfı. Evet, yer yön zarfı bizim doğru cevabımız. Burada hatırlamamız gereken bir diğer konu, eğer ki ileriye şeklinde olsaydı bu örnek yer yön zarfı olmaktan da çıkacaktı. Hatırlarsanız biz buna yer yön tamlayıcısı diyecektik. Bunu da geri alıyoruz. Kendi başına anlam fonksiyonu olmayıp yanındaki sözcüklerle, yani bağlandığı sözcüklerle anlam kazanan sözcükler idi. Doğru cevabımız D şıkkı. on altıncı soru. Bana nasıl bir kitap önerecek cümlesinde altı çizili sözcüğün türü nedir denmekte. Asıl sayı sıfatı az önce de konuştuk. Somut bir sayısal ifadeye karşılık değilse asıl sayı sıfatı demiyorduk. Pekiştirme sıfatı, burada pekiştirme de yok. Niteleme sıfatı. Sıfatları genel olarak ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Niteleme ve belirtme sıfatları. Nasıl sorusunun cevabı olan sıfatlara niteleme sıfatı diyorduk. Belgisiz sıfat. Evet, buradaki bir herhangi bir genel anlamındaki bir olduğu için bizim doğru cevap şıkkımız oluyor. Abartma sıfatı, burada abartı da söz konusu değil. Diğer şıkları da böylece eledik. on yedi. Terbiyeliden korkma cümlesinde altı çizili sözcüğün türü ve görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıfat fiil. Terbiyeli sözcüğü sıfat fiil olabilir mi? Bakıyoruz. Kökü fiil değil. B. Sıfatlaşmamış. O halde A şıkkı gitti. Yer yön tamlayıcısı kısmına bir şey demiyoruz. Bu kısmı eliyoruz. B. Adlaşmış sıfat. Evet, terbiyeliden kasıt terbiyeli insan diyelim. Ee, insan isim, terbiyeli sıfat. Burada insan unsuru düşmüş. Evet, adlaşmış sıfattır. Soruda iki şey istiyor bizde. Bir de görev. Görevi isteniyor. Tür dediğinde arkadaşlar konularımızı da tekrar etmiş olalım bu arada. sekiz sözcük türünü hatırlıyorduk. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, ünlem, bağlaç gibi. Görev dediğinde genel olarak cümlenin ögeleri kastediliyor. Özel olarak da belirtilebilir. Burada cevap şıklarında ikinci kısımlar gördüğümüz gibi hep cümlenin ögeleridir. Kimden korkma? Terbiyeliden. Evet, yer yön tamlayıcısı. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer şıkları eleyelim. Terbiyeli, zamir. Burada e, zamirler ben, sen, o, biz, siz, o, onlar gibi veya soru zamirleri, belgisiz zamirler diye isim olmadıkları halde ismin yerine geçen sözcüklerdi. Burada ise terbiye Arapça kökenli bir sözcük, lı, li isimden isim yapım eki almış. E, yani zamir değil bu sözcüğümüz. Eliyoruz bu şıkkı da. Adlaşmış sıfat. Evet, bu kısım doğru. Zarf tümleci, bu kısım yanlış. D şıkkını da eledik. Sıfattır fakat bir sözcüğün sıfat olabilmesi için mutlaka bir isimden önce kullanılması gerekiyor. Olmaz. Cümle dışı unsur. Arkadaşlar Cümle dışı unsur, cümlenin ögeleri beş idi hatırlarsak. Yüklem, özne, nesne, yer yön tamlayıcısı, zarf tümleci. Bunların dışında cümlede yer alan ara söz olabilir, ünlem olabilir veya başka bir yapı olabilir. Bütün bunlara cümle dışı unsur diyorduk. on sekizinci soru. Düzgünce kıyafet örneğinde altı çizili sözcüğün tür adı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Kıyafet. Nasıl kıyafet? Düzgünce. Hemen bir sıfat tamlaması olduğunu gördük. Şıklara bakalım. Zarf fiil. Kökeni fiil olmalı. Düzgünce ve zarflaşmalı. Kıyafet isimdir. Olmadı. A şıkkını eliyoruz. Zarf. Zarflar da fiillerin nasıl, ne zaman, ne kadar türünden sorulara karşılık verilen cevapları idi. Burada öyle bir durum yok. Kıyafet isimdir. Belirtme sıfatı. Niteleme ve belirtme diye sıfatları ikiye ayırıyorduk. Niteleme sıfatları nasılın cevabı idi. Bunun dışındaki sayı sıfatları, soru sıfatları ve diğerlerine biz belirtme sıfatı diyorduk. Bunu da eliyoruz. Sıfat fiil. Kökü fiil olacak, sıfatlaşmış olacak. Düzgünce kıyafet. Nasıl kıyafet? Şimdi e, kökü fiil olmadığı için, yani C ekinden önceki kısım kök değil de sıfatın gövdesini oluşturan ekten önceki kısım fiil olmadığı için D şıkkını da eliyoruz. Küçültme sıfatı. C, C eki arkadaşlar küçültme anlamı katıyor burada. O yüzden buna küçültme sıfatı diyoruz. on dokuzuncu soruda bundan dolayı sözcük grubunun türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Bundan dolayı e, bu zamirdir. Zamirler isim kökenli sözcüklerdir arkadaşlar. Edat grubunun tanımını hatırlayalım. Bir isim ve bir edattan oluşan en temel yapısıyla sözcük grubuna edat grubu diyorduk. Dolayı burada edat, bu zamir isim kökenli. Edat grubu bizim doğru cevap şıkkımız. Diğer şıkları eleyelim. Belirtili isim tamlaması. İlgi ve iyelik ekinin her ikisini barındırmalı. İlgi eki yok. Belirtili isim tamlaması kısmını eliyoruz. Bulunma grubu iki isimden oluşacaktı. İlk isimden sonra D da bulunma haleki olacaktı. Burada D da bulunma haleki yok. Yükleme grubu isim E A eki, yani yönelme haleki ve diğer isimden oluşmalıydı. Bu şıkkı da eliyoruz. Belirtisiz isim tamlaması sadece iyelik eki. Burada da iyelik eki de yok. Doğru cevabımız A şıkkı. yirminci soruda durup bir an küpeli hafızı süzdü ifadesiyle ilgili aşağıda söylenen, söylenenlerden hangisi doğrudur denmekte. A şıkkında yükleminin sayısı bakımından yükleminin sayısı bakımından basit bir cümledir. Yüklem. Arkadaşlar süzmek bizim yüklemimiz. Evet, bir tane yüklem. Fakat durmak fiili var. İçinde fiilimsi bulunan sözcüklere Biz basit cümle demiyoruz. O halde A şıkkını eliyoruz. Birleşik cümle diyorduk. Bu cümlede bir sözcüğü asıl sayı sıfatıdır. Durup bir an. Buradaki bir de arkadaşlar belgisiz sıfattır. Küpeli hafız kısmı cümlenin belirtisiz nesnesidir. Kimi süzdü? Hafızı. Buradaki ı eki arkadaşlar belirtili nesne yapıyor. O halde C şıkkını da eliyoruz. Cümlede yer yön tamlayıcısı vardır denmekte. Yer yön tamlayıcısı ismin E, D, Den hal eklerinden birini almış ögeler idi. Arıyoruz, bulamadık. B'yi de eliyoruz. Küpeli hafız sözcük grubu bir sıfat tamlamasıdır. Hangi hafız, nasıl hafız? Evet, yapı olarak lı de arkadaşlar isimden isim yapım ekiydi ve genellikle sıfat türetiyordu. Evet, teknik açıdan bu bir sıfat tamlamasıdır. E şıkkı doğru cevabımız oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.